Merhaba, Ekim'de çok güzel kitaplar okudum ve sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Heyecanla kamera karşısına geçtim. Biraz hasta olsam da kusura bakmayın. Şimdi öncelikle bu ayın favorisi ve ilk okuyup bitirdiğim kitap Savaş ve Barış. Orijinali iki cilt biliyorsunuz. İletişim Yayınlarından okudum ben. Birinci cildin çok az bir kısmı kalmıştı Ekim ayına. Ve ikinci cildi de bu ayda bitirdim. Yani şöyle diyebilirim size, hayatımda okuduğum ve böyle aralıklı yıllarla okumak istediğim nadir klasiklerden birisi. Bu ayın favorisi, bu senenin favorisi ve hayatımda hep yanımda bulundurmak istediğim kitaplardan birisi oldu. Neden böyle diyorum? Hani her klasik için bu şekilde hissetmiyorum. Evet, kurgusu güzel oluyor, karakterleri mesaj veriyor. Bir şekilde iz bırakan kitaplar olabiliyor ama her zaman bu kitabı tekrar tekrar okuyabilirim, sürekli yanımda olsun gibi bir his oluşmuyor. Savaş ve Barış'ta, Tolstoy'un bu eserinde böyle bir hissiyatım oluştu. Çünkü kitabın içinde her şey var. Yani benim bir okur olarak beklediğim, istediğim, tatmin olduğum her şey var içinde. Hem edebiyat hem karakterlerin kurgu içinde işlenişi, hem okurun sorgulaması, hayatı sorgulaması, bir felsefe var. Hem de o karakterlerin iç dünyasından bize hissettiklerini aktaran bir çizgi var. Ya hepsi benim çok sevdiğim şeyler, bir kitapta aradığım detaylar. O yüzden Savaş ve Barış'ta hepsini bulmak hep böyle bir sonraki kademeye ilerletti beni. Evet, başlarda tabii karakter yoğunluğundan dolayı zorlandığım, böyle tıkandığım noktalar oldu evet, ama hani bunlar bir geçiş dönemi olarak sayıyorum bunları. Bunları atlattık. Şöyle genel olarak hani bahsedilmesi gereken konular, benim çok üzerinde durmak istediğim şeyler. Birincisi kitle iradesi, savaş felsefesi ve ahlakı, yine hukuk felsefesi ve ahlakıyla ilgili çok derinlemesine analizleri ve toplumu da bilinçlendirmek isteyen, okuru sorgulatmak isteyen noktaları vardı. Tolstoy'un hep bu konuda zaten okuruna bir şeyler katmak istemesini seviyorum ben. Hani sadece anlatmış olayım, böyle de bir hikaye vardı deyip geçmiyor da onun içine çeşitli kendi hayat görüşlerini de yazdığı, bize aktarmaya çalıştığı noktalarını seviyorum. Onun dışında dediğim gibi aristokrasi, o dönemde bulunan halkın birbirleriyle ilişkileri, aşk, kadın erkek ilişkileri, kıyafetler, balolar, bu aristokrasideki iki yüzlü durum ya da hem işçi kesimiyle aristokrasi arasındaki farkların yansıması, hepsi çok güzeldi. Maxim Gorki ve Maxim Gorki'nin ön sözü ve George Lucas'ın son sözüyle iletişim yayınlarından siz de bulabilirsiniz. Bana neden iletişim yayınları seçtiniz diye sorular geliyor. Aslında ben de araştırdım bazı çevirmenleri, yayın evlerini. Yordam kitaptaki çevirisini de çok merak ediyorum. Bundan sonra eğer okuyacak olursam, yani elbette ki okuyacağım ama hani yakın bir zamanda değil, en azından ileriki zamanlarda. O zaman Yordam Edebiyat'tan okumayı tercih edeceğim. Belki de yakın zamanda alırım, incelerim, bilmiyorum. Belli olmaz biz okurların durumları. Şimdi böyle bir kalın romandan sonra dedim ki birazcık hafif bir şeyler okuyayım. Öykü kitabına gitmişti elim. Sema Kaygusuz'dan Sandık Lekesi'ni aldım elime. 2000 yılında Cevdet Kudret, yanlış söylemeyeyim, Cevdet Kudret Edebiyat Ödülünü almış Sema Kaygusuz. İlk romanı Yere Düşen Dualar'mış, 2006 yılında yayımlanmış ama ben bu kitabıyla tanışmak istedim kendisiyle ama açıkçası pek böyle ortak nokta bulamadım. 13 tane öykü var içinde. Ortadan yarısından ile başlıyor. Beğendiklerime şöyle bir işaret koymuşum. Kadın Sesleri, Yülerzik ve Aşkar hikayesini sevmişim. Hatta Aşkar'da hani Aşkar'ın ne olduğunu anlatan öyle bir bölüm vardı. O kısım hoşuma gitti. Böyle genelde hani çok önermeyeceğim bir kitap olduğu için üzerine çok da konuşamıyorum. Öykü kitaplarını severim normalde. Böyle yazarla tanışma anlamında benim için ısıtıcı kitaplardır. Bu sefer olmadı ama tabii ki Sema Kaygusuz'u merak etmiyor değilim. Hala merak ediyorum. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından birisi. Başka kitaplarını önerirseniz bana, onları yazarsanız sevinirim. Bir sonraki kitabım da Annie Ernaux'dan Yalın Tutku'ydu. Bu kitabı çok sevdim gerçekten. Annie Ernaux'dan bahsetmiştim. Yine bundan önce Nobel Edebiyat Ödülü videomdan izleyebilirsiniz detaylı olarak. Ama o zaman okumamıştım bunu. Hani genel hayatından, biyografisinden vesaire bahsetmiştim. Ernaux'un yazım stili otososyobiyografi olarak geçiyor. Yani otobiyografik öğeler içeren Bireysel sıkıntıları, analizleri yazıyormuş gibi ama daha çok toplumsala yönelik işaretler barındıran kitapları var. Yalın Tutku'da da bir kadının <laughs> bir kadının yasak aşkını anlatıyor bize. Yani kendi yaşadığı yasak aşkı anlatıyor evli bir adamla. Evet, bazı duygular yasaklı duygular. Kendi yaşadığın zaman kendine yakıştıramıyor olabilirsin. Bunu anlamlandıramıyor olabilirsin ama burada Annie Ernaux gerçekten çok güzel bir şekilde kendi duygularını analiz etmiş. Hani yaşamayı geçtim ve yargılanmayı geçtim. Yani bir doktor cerrah kıvamında yatırmış bütün duygularını tek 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 onları önüne sermiş. Neden böyle yaşadığını, bunun neden bu şekilde olduğunu, adamın ona nasıl davrandığını, onun ona karşı hislerini vesaire. Çok güzeldi. Duygu anlamında analiz kitaplarını ya da böyle başkalarının iç sesini duymayı seviyorsanız mutlaka okumanızı öneririm. Annie Ernaux'un diğer kitaplarını da merakla okuyacağım ben de. Bir diğeri de kütüphaneye gittiğimde yine gördüğüm Fakir Baykurt'un Eşekli Kütüphanecisiydi. Bu kitabı uzun zamandır böyle görüyordum, dikkatimi çekiyordu. Bazı kitaplar olur ya böyle kapak tasarımıyla ilginizi çeker. Bu da benim öyle kitaplardan birisiydi. Hem de hani kütüphane, kitaplar vesaire olunca merak ettim, aldım. Zaten sizden de çok güzel yorumlar gelmişti mutlaka okuyun diye. İyi ki de okumuşum. Gerçekten çok güzel bir hikaye. Büyük dersler çıkarmamız gereken bir hikaye ama ne kadar çıkarıyoruz bilmiyorum. Atatürk'ün önerdiği bir kitap vardı, Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. O hani bir ülkenin sıfırdan nasıl yaratıldığını anlatıyordu. Bir okur halk oluşturarak hani bilinçli, okuyan, eğitimli bir halkın nasıl kökten ve kısa bir sürede çok iyi, başarılı bir ülke oluşturduğuna dair bir kitaptı. Bu da bizim hikayemiz diyebilirim. Aslında buradaki Mustafa Güzelgöz gibi 5-10 kişi daha olsa bizim ülkemizde bu vizyonda gerçekten çok daha farklı yerlere varabilirdik. Bizim ülkemizin sorunu şu diye düşünüyorum. Hani başkalarının yaptığı şeyleri sıfırdan yani yıkıp tekrardan sıfırdan başlamayı seviyoruz. Hani zorlukları en baştan tekrar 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 yaşamak. Hani bu neden yani? Daha önce yapılan bir şeyi al, sen devam ettir, üstüne katarak ilerle. Bu şekilde olmuyor. Bir de biraz tembel bir toplumuz sanırım. Bazı şeyleri yapmak hani hep maddiyat karşılığı olmamalı.
Hani vizyon olmalı tabii ki bunun için. Maddiyat sonrasında gelen bir şey. Öncelikle toplum güzel beslensin, çeşitli ihtiyaçları giderilsin. Tabii ki sonradan geliyor bu şekilde vizyon ama mutlaka herkeste bulunması gereken bir görüş diye düşünüyorum Mustafa Güzelgöz'ün. Keşke çoğu kişi olsa böyle etrafımızda da ülkemiz daha güzel yerlere gelebilse. Bence tüm okullarda okutulması gereken kitaplardan birisi. Özgür Bacaksız'ın Yaşamak Sakinlik İster isimli kitabını aldım elime son olarak. Böyle vaktim kalmıştı. Biraz da böyle kafamı dinlemek, rahatlatmak için kendimi bu kitabı seçtim. Bana hediyeydi aynı zamanda yazarından. Teşekkür ediyorum tekrar. Yaşamak Sakinlik İster bir başucu kitabı niteliğinde böyle açıp açıp okuyup kendinizi iyi hissedeceğiniz ya da bir şeyleri hatırlayıp silkelenebileceğiniz kitaplardan birisi. Ben genelde hani hayatı sakin yaşayanlardan biriyim. Başkalarına sıkıcı gelebilir, monoton gelebilir. Ama bu benim konfor alanım. Sakinlik, bir şeyleri daha kendi içimde ya da kendi çekirdek ailemle, yakın çevremde yaşamak. Bu benim konfor alanım ve sakinlik de burada bahsedildiği gibi bilinçli bir farkındalık aslında. Yani tabii ki bazen ben de sinirleniyorum, tahammülümün zorlandığı zamanlar olabiliyor, negatif tepki verdiğim zamanlar olabiliyor. İşte bu zamanlarda aslında önemli olan sakin kalabilmek. Hani normal mutluyken, hayat güzelken sakin kalabilmek normal bir şey. Senin tercihin olması gereken zamanda sakinliği seçebilmek, asıl farkındalık bu diye düşünüyorum. İşte burada sakinliği nasıl seçmeliyiz? Nasıl kendimizin farkında olarak bilinçli bir şekilde bu hayatı seçmemiz üzerine bize çeşitli ipuçları sunan, bazı hikayelerle bize bu yolu gösteren, hayatta bir şeyler öğrenmiş insanların da yolunu görebileceğimiz kitaplardan birisi. Özellikle çok hızlı ve stresli bir hayatınız varsa, bir şeyleri sürekli telaşlı telaşlı koşturarak, bir yerlere yetişmeye çalışarak yapıyorsanız mutlaka okumanız gereken, tavsiye ettiğim kitaplardan birisi. Benim bu ay okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Çok güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Şöyle Post-it sanatımı da görmenizi isterim. <laughs> Hoşuma gidiyor o şekilde okumak, post-itlerle altını çizerek. Böyle bakayım, 1841 sayfa okumuşum toplamda. Günlük de 59 sayfaya denk geliyor. Ben okuma günlüğümü hazırlarken böyle bir istatistikler vesaireler tutuyorum. Görmek hoşuma gidiyor. Siz neler okudunuz? Bana önerileriniz olursa yazmayı unutmayın lütfen. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.